İzledim Seni kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün elimizde bir tane Dell'in eski bir bilgisayarı var. Bilgisayarın markası hiç önemli değil. Bu sizin elinizde farklı bir markada olabilir. Fakat sorunu şöyle izah etmek istiyorum. Bilgisayarımızı çalıştırıyoruz. Bilgisayarımıza yani ışıklar yanıyor, fan dönüyor hiçbir şekilde ama görüntü gelmiyor. Bu durumda ne yapacağız? Maalesef böyle bir video yayınladım. Bayağı bir izlenme var. Sürekli sorular geliyor. Bilgisayarım çalışıyor, ekrana görüntü gelmiyor, ne yapalım? Orada ben ekran kartında sorun olduğu için ısıtma yöntemini gösterdim. Fakat maalesef arkadaşlar herkes direkt bilgisayarı bir kontrol etmeden, bir test etmeden ya farklı yöntemleri denemeden direkt benim videodaki yöntemi deniyorlar. Maalesef direkt bilgisayara ekranına görüntü gelmediğinde direkt bunu yapmanıza gerek yok. Onun için bu videoyu çekiyorum. Bakın arkadaşlar, bilgisayarımı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Ama ekranda bir görüntü yok. Yani şöyle söyleyeyim. Ekranda bir görüntü yoksa sizin ilk etapta evde yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi harici bir monitör veya bir televizyon. Buna eğer ki çıkış HDMI çıkışı varsa HDMI çıkışla, eğer yoksa VGA çıkışıyla görüntü almanız gerekiyor. Yani göstereceğim, bakın. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şöyle monitörden VGA çıkışıyla, bunda HDMI çıkışı yok, VGA çıkışıyla direkt monitöre bağlıyorum arkadaşlar. Şu an bilgisayarımız çalışıyor. Bakın. Bakalım görüntü gelecek mi? Şöyle bilgisayarımı koyuyorum. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız çalışıyor ama bizim bilgisayarımızda yani görüntü, ekranında görüntü yok. Şöyle tekrardan başlatayım. Bir dakika. Bakın bilgisayarı tekrardan başlattım. Ekranda görüntü yok fakat harici bir ekrana yansıttığımda bilgisayarımı burada görüntümüz var. Hatta şöyle direkt <clears throat> iş sistemden başlayayım. Şimdi bu durumda ne yapacağız? Eğer ki evde bir monitör veya hadi televizyonun olmadığını varsayalım. Burada bilgisayarı açın arkadaşlar. Bilgisayar açıldıktan sonra ekrana şöyle bir ışık olabilir, telefonun feneri olabilir. Bunu tutun arkadaşlar. Ekrandan bir görüntü alabiliyor musunuz?
Yani bakın şu an benim harici monitörde görüntü alabiliyorum. Fakat bilgisayarın kendi ekranında görüntü yok. Şöyle bir ışık tutun arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu an aslında bilgisayarda ekran var. Yani arka plandaki LED'i patlamış veya yanmış. Şu an görebiliyorsanız bakın hoş geldiniz diyor. Buradaki ekranda da yine hoş geldiniz diyor. Yani yapabileceğiniz ilk etapta <clears throat> arkadaşlar bunlar. Yani en azından evde sorunun ne olduğunu tespit edin. Çünkü direkt bu şekliyle bilgisayar çalışıyor, ekrana görüntü gelmiyor dediğinizde direkt <clears throat> bir bilgisayarcıya veya tamirciye götürdüğünüzde arkadaşlar adam size <clears throat> farklı şeyler söyleyebilir veya nasıl söyleyeyim, bilinçsiz bir şekilde şurası bozuk, yapılması şu para eder gibi cümleler kullanabilir. Siz de bilgisayarınızı yaptırmaktan vazgeçebilirsiniz. Aslında belki bilgisayarınızdaki sorun <clears throat> ufacık ama teknik servisin veya tamircinin size söylediği büyük bir problem olabilir. Onun için ilk etapta kendiniz bilgisayarınızı bir şekilde test edin arkadaşlar. Bakın şu an bilgisayara bak ben <clears throat> ışık tuttuğumda ekranda bilgisayarın yani çalıştığını, logonun geldiğini görüyorum. Hatta şöyle bakın logoya, oradan da bakalım. Sadece bunun aydınlatması patladığı için arkadaşlar siz görüntüyü alamıyorsunuz. Şöyle ben bunu kaldırdığımda bakın hiçbir şey ekranda gözükmüyor. Yani bu durumda sizin yapabileceğiniz şeyler arkadaşlar evde bir televizyon olabilir, bir monitör olabilir, bir de HDMI kablosuna veya VGA kablosuna ihtiyacınız var arkadaşlar. Onu zaten direkt monitöre veya televizyona bağladığınızda otomatik olarak zaten bilgisayarın görüntüsünü algılayacaktır. Bakın şu an bilgisayarın açılış sesi de geldi. Yani bizim buradaki problemimiz sadece nedir? Ekrandaki aydınlatmanın patlamasından kaynaklı görüntü alamıyoruz. Yani şöyle ışığa tuttuğumda bakın çok belirgin bir şekilde bilgisayarın çalıştığını görüyorsunuz. Yani ekranın olduğunu görüyorsunuz. Sadece buradaki bizim sorunumuz aydınlatmayla alakalı bir sorun. Bunun eski ekran olduğu için arkadaşlar bunların maalesef floresanları vesaire bulunmuyor. Onun yüzünden ekran değişimi yaptırmanız gerekiyor. Böyle bir ekranın da size maliyeti, çünkü eski bir ekran olduğu için en fazla 100, 150, maksimum 200 lira. Yani bunun için bu bilgisayar yapılabilir mi? Yapılabilir, kullanılabilir. Şu an bilgisayarlar gerçekten eskisi bile çok pahalı. Ondan dolayı size bu. Umarım faydalı olur. Kanala abone olursanız sevinirim.